Menemen yer misiniz?
Biraz alayım. Teşekkür ederim.
Kemal yaptı.
Eline sağlık oğlum. Bunda soğan var.
Aa, soğan yemiyor musunuz yoksa?
Yok, Kemal sevmezdi. Onun için şaşırdım biraz.
Evet, soğan sevmezdim. Hatta ağzıma bile sürmezdim ama işte. Yokluğunda çok şey değişti.
Zamanla her şey değişiyor bu hayatta. İnsanları geçmişleriyle yargılamamak lazım.
Ben size rahatsızlık verdim. Kahvaltıdan sonra gideyim. Burada istenmediğim belli.
Olur mu öyle Şeref Bey? Ne demek istenmemek? Kemal, bir şey söylesene.
Burada kalmaması doğru olur.
Kemal.
Çünkü hastaneye yatması lazım.
Ben hastanede yatmayacağımı sana söyledim.
Senin derdin nedir ya? Ha? Kendini mi öldürmek istiyorsun?
Ölmüşüm kalmışım umurumda bile değil. Benim tek isteğim beni affetmen.
Seni affetmem. İyi peki hadi affettim gitti.
Böyle kuru kuruya değil. Ben böyle yürekten istiyorum, yürekten.
Yürekten istiyorsun affetmemi. Çok şey istemiyor musun sence de? Bir düşünsene.
Kemal. Şeref Bey lütfen. Lütfen bu konuları sonra konuşursunuz. Kahvaltı sofrasında konuşmayalım ne olur. Ben bugün Zeynep'i ziyarete gideceğim. Geleceksin değil mi benimle?
Ben gelmesem daha doğru olur. Ne?
Ne demek gelmesem doğru olur. Ben Zeynep'e senin de geleceğini söyledim. Söz verdim.
Zeynep, Zeynep kim?
Zeynep dünyalar güzeli bir kız çocuğu. Ailesini kaybetti. Şimdi esirgeme kurumunda kalıyor.
Aslında haklısın. Haklısın. Üçümüz birlikte gitsek daha iyi olacak.
Hadi afiyet olsun.